Dikkat! Bu video küfür içermektedir. Küfür sevmiyorsunuz ve ilgilenmiyorsunuz. Lütfen bu videoyu izlemeyin. İyi seyirler. Ah! Vay orospuya bak. Abicim yani yeter. Bin kere öldürdünüz zaten, yetmiyor mu? Abi yeter amına koyayım yani. Lan oğlum. Lan yeter lan. Abicim bu nedir ya? Abi yapmayın abi. İttirdi piçe bak. Aslında iyi bir şey yaptı lan benim için. Oradan zaten kurtulamazdım ben. Sağ kurtulamazdım. Abim. Yapmayın abim. Lan oğlum adam ölmüyor. Abi sürekli saldıran bir adamı ben nasıl öldüreyim ya? Durmuyor ki hiç amına kodum piçi. Yorulmuyor da hiç. Staminası yok. Hafiften genirdim. Boğulacağım yoksa. Nefes zor alıyorum zaten amına kodumun oyunu yüzünden. Ne zor ya. Ay bu ne ya? Lan oğlum. Kaç. Nedir sen? Sus. Nedir sen?
Bak bana mısın demedi. Öyle öldürürler işte. İlkten ölmezsin, ikincide geberirsin kardeş. Bu böyledir. Herkes yerini bilsin. Bildirmeyene, bil, bilmeyene bildiririz. Yaparız yani böyle bir tatlılık. Gebereceğiz zaten, kanamadan gideceği. Ben de gittim valla. Ah! Kanattım kardeş. Güle güle. Birazdan sinemalarda. Beni de kanattılar. Beni direkt öldürdüler. Kanamadan öldüm ama. O en azından şanslıydı. Bir saniye falan yaşadı yani. Ben o, o kadar da yaşayamadım. Abi öldüm ya. Abi. Lan oğlum. Niye böyle yapıyorsunuz ya? Lan oğlum yapma şöyle bak. Ne dirsen? Ne dirsen sen? Ne dirsen? Aklıma neden bu geliyor ya? Salak salak. Ne alakaysa? Hiç kimse bir şey demiyor ama. Kardeşim ölür müsün lütfen? Teşekkürler. Bir oradan bir buradan. Fena ya bana fena.
Hayırdır kardeş? Bir sıkıntı mı var? Çözeriz. Çözdük bile. Sorun ben miydim yani ha? Öyle mi? Lanet olsun size. Orospular. Şaşırdı bak, ne yapacağını şaşırdı. Deli baş gibi geziniyor etrafta. Aa, ben de öldüm. Ah. Vallahi. Soktu çıkardı yine. Yardı götümü. Üç parçaya mı oldum artık? Bu kel abim çok fena bak. Bunu ilk önce öldürün. Bu abim herkesi kesti. Bir kendi ölmedi. Abi herkesi kesiyor bak. Aa, öldü. Başka manyak. Trevor'a benziyor. Aa, Trevor. Kaç? İki tane Trevor. Bir tanesi çıplak. Ha. Bu da kel. God of War'daki adam. <laughs> Benziyorlar lan karakterler aslında birazcık. Yüzü üç kuruş ama. Ay, üç kuruş ne lan? Üç karış mı diyecektim. Üç piksel. Hayır ya. Uykum geldi biraz. Ve sıkıldım amına koyayım. Birazcık. Ve oyun çok zor. Abi bitmiyor yani. Arapça mı yazıyor lan orada? Japonca ha.
Of yeter ya. Allah yet, bıktım artık. Bir dakika bakalım. Şeye bakalım ya. Skor kaç? Must kill. dokuz aa dokuz dokuz mu öldürebildik? Nasıl dokuz ya? dokuzu geçemedik lan hiç. Hadi ya. Peki birinci kim? Birinci ben değilim abi. Ben kaçıncıyım lan? Ben bayağı gerilerdeyim herhalde ki görünmüyor hiç. Vay amına koyayım. Hadi bitsin bakalım hadi. Enough.